Bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedim. Hangimiz içmedik burada, hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız eder ki deli gibi sevmek ruhumuzu var. Güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki var deli gibi sevmek ruhumuza var.
Kerkün zindanına attılar beni. Mazlumlar sürüsüne kattılar beni. Kattılar beni. Ne suçum ne günahım, yaktılar beni.
Ömrüm boş hayale kaptı gidiyor.
Hem yorgunum biraz da kırgın. Sabah olmaz gönülde yarsa, dargınım biraz da kırgın. Neler oldu ruhumda.
Bu çalışmamızı burada yapmıştık, bu alanda yapmıştık. Bizim Talas Belediye'mizin Teknik Birimler Şantiyesi, Makine İkmal Müdürlüğü'ne bağlı demir atölyemiz burası. Ee, burası geniş bir hangar gibi olduğu için burada çalışmak rahat oldu bizim için. Ve arkadaşlar da kendilerini buraya ait hissediyorlar. O yüzden çalışmayı burada yapmak istediler. Ee, buradan yola çıkarak da biz grubun ismini düşündüğümüzde ne olsun diye ilk aklımıza gelen isim Grup Şantiye'ydi ve o şekilde de devam etti. Grup Şantiye'yi önce hobi amaçlı kurmuştuk ama daha sonra gördük ki gerçekten arkadaşlarımız çok profesyonel ve başarılılar. Bunu da biz e, kültürel anlamda e, tüm Kayseri'ye ve Türkiye'ye katkı olacak bir şekilde geliştirmek istiyoruz. Çok e, belki başka şehirlerde, Türkiye'nin değişik şehirlerinde Grup Şantiyemizi konserlerini yakın zamanda izleyebileceksiniz. Ee, Sayın Başkanımız Mustafa Yalçın Bey bu gruba çok önem veriyor ve her türlü desteğini esirgemiyor. Biz onlara güveniyoruz diyor her fırsatta. Evet, onlar da güvenimizi boşa çıkartmadılar. Kayseri'nin bir kültür markası oldular ve inşallah da Türkiye'nin de bir markası olacaklar. Aslında bu kadar beklemiyorduk. Biz üç dört kişilik küçük bir ekip kurarız diye düşünmüştük ilk başta. Fakat hayallerimizin de ötesinde oldu. Ee, her köşede bir arkadaşımızı keşfettik.
Biz burada çalışmaya başladık. Hani işimize daha çok motive olduk. Ee, hani işimizin haricinde tekrar buraya tekrar toplanmak istiyoruz. Arkadaşlarla bir araya gelip tekrar şarkılar çalışmak istiyoruz. Yani çok heyecanlıyız işin doğrusu.
E, grupta tek kadın olmak daha bir göze çarpıyor aslında. Daha bir değerli oluyorsunuz. Öğle aralarında veya iş çıkışında biz gelip çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu bizi daha çok motive ediyor. Çünkü hem eğleniyoruz hem istediğimiz, yani benim kendim seçtiğim mesleği belediye içerisinde yapabilmek, bunu bütün halka sunabilmek gerçekten çok onur verici ve gurur verici bir şey.